Veteriner programında tohumlamalar nasıl yapılır ve tohumlama listesini anlatacağım sizlere. Müşteriler sayfası, hastalar, şöyle tohumlama, suni tohumlama yapılmış daha önceden. Yapmış olduğumuz tohumlama listesine bu kısımdan kolaylıkla ulaşım sağlayabilirsiniz. Filtreleme yapmak istediğimizde müşteriye göre, hastaya göre, durumuna göre, tarih aralığı ve borç durumunu göster dediğimiz zaman da bu şekilde de kolaylıkla işlemlerimizi yapabilirsiniz. Detayını görüntülemek istediğim zaman detaylar sayfasına geliyorum. Eklemek istediğim işlem varsa bunları tekrardan görüntüleyebiliyorum. Tekrar tohumlama sayfasına geçiş yapıyoruz. İşlemler kısmında bilgileri düzenle, çıktı al, müşteri bilgileri, hasta bilgileri, yeni ödeme ekle, ESMM oluştur gibi kısımları da kolaylıkla ulaşım sağlayabilirsiniz. Yeni tohumlama eklemek istediğimizde yeni tohumlama, suni tohumlama, doğal tohumlama, hangisi ise seçiyorum, müşterimi seçiyorum, hastasını seçiyorum, tohum tarihini yazıyoruz. Bekliyor, negatif, pozitif. Negatif olduğu zaman tekrar beklemede kalacağım. Pozitif olduğu zaman ise gebelik tarihi, tahmini doğum tarihi, kuruya alma ve işlemiş olduğumuz tohumlamayı seçiyorum. Tarihini ekliyorum ve tohumlamayı oluştur diyorum. Buradan müşteri kartına hızlıca geçiş yapabilir. Tohumlama. Yine işlemler kısmından hasta bilgilerini ödeme eklemek istediğimde işlemlerimi tamamlayabilirim.